Selam arkadaşlar, ben Kaan. Gözüme kirpik kaçtı, sıkıntı oldu birazcık, neyse. Ar- Arkadaşlar bugün arkadaşlar tüm arkadaşlarım grup yapmış arkadaşlar, benden gizli. Bana arkadaşlar harita yapmışlar yılbaşına özel arkadaşlar, Poppy Playtime haritası arkadaşlar. Hadi girelim bakalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. İstediğiniz bir şey olursa yorumlara yazın. Mesela bilmediğiniz bir dua vardır. Duayı okurum size, öğretirim ya da bilmediğiniz bir ders vardır. Onu öğretirim size ya da bir oyun merak edersiniz. Aa Kaan abi, bende küçükler var sende, Kaan abi şu, şu oyunu çeksene ya da şunu yapsana falan diye yorumlarda bulun arkadaşlar. Ben yapmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Elimden geldiği kadar arkadaşlar ben yapmaya çalışacağım sizin dediğiniz şeyleri ama yorumlara pek yazı gelmiyor. Sadece bazen de chat'e nadiren. Hareket ediyor. Aa, beyazlar hareket ediyor, ediyor arkadaşlar, eyvah. Bu ne? Oha ne güzel. Çok tatlı olmuş lan bu. Bu ne çok tatlı olmuş lan. Ama hayır ya. Bu buradaysa arkadaşlar yavaştan yavaştan yiyoruz gibi. Şurası açık mı bakalım? Aa! Önceki de böyle bir şey yoktu. Gerçekten şey koymuşlar. Poppy Playtime'ın gerçek şeklindeki gibi yapmışlar. Evet. Lambalar var o kadar. Hala kapkaranlık. Şu parlaklığı yir- yirmi beş al demişlerdi bana. Ben gittim onu on beş yapmıştım ya. Videodan önce oyuna girdim. Bir böyle baktım, böyle yanlış yerde mi spam olduğunu diye bir kontrol ettiler. Dedim ki yo doğru, elmasın üstündeyim. Elmasta doğacağım değil mi dedim. Evet dediler. Tamam. Devam edebiliriz. Saklanma yeri var. Yani bak bak böyle gireceğiniz, böyle saklanacaksınız. Demir kapıymış o. Bu arada grafik aşırı güzel. Bu ne bloğu bilmiyorum ama. Evet yine. Aa! Bu sefer çekmeceli değil. Bu sefer harbiden şeyle kapatmışlar. Güzel. Geçiliyor mu üstünden? Örsün içinde peki bir şey var mı abi? Bir şey alabilir miyim? Yok. Bakınıyoruz. Peki burası nasıl olmuş? Burası birazcık daha da lüks olmuş. Lüks olmuş birazcık daha. Bu arada evet arkadaşlar, aklımda olanlar için söyleyeyim. Camı kıramıyoruz. Neden? Çünkü mavi el lazım. Mavi eli şeyden alacağız işte. Şuradan alacağız. Anahtar şeyde olması lazım burada. Oo, bu sefer Rap'taki Rosana daha da farklı. Ama bu daha da mı hızlı geçiyor? Bana mı öyle geliyor yoksa? Bu sanki birazcık daha hızlı geçiyor. Tutturacağım. Geçerken. Ay tutturamıyorum. Birazcık daha yaklaş. Şöyle. Hayır. Hop. Oh hele şükür. Şalter. Ünlem işaretleri. Hayır hayır hayır. Telefon ne yapıyorsun? Telefon. Elimi ben en iyisi boşaltayım da. Telefonum manyadı.
Kapat şuraya. Her zaman çıktığın yeri kapatırım ya da girdiğin yeri. Yalnız bu bir kapıyı açacak sadece. Onu birazcık daha büyük olmuş harita he. Kollara bak. Bu, bu ne? Ne güzel. Sandalyenin altında bir şey var mı? Onun altında bir şey var mı? Bunun altında bir şey var mı? Şunun altında bir şey var mı? Bardakla çay seyretsin. Ancak iş yerinde ancak çay seyredin zaten. Şu, şu C D'yi takacağız, on saniye bekleyeceğiz. Kurallar öyledir çünkü. Tamam, on saniyemiz doldu. Geri takalım şuraya. Şimdi açabiliyor muyum ben bunu? Aynen, tamam, açabiliyorum. Süre dolmuş. Mavi el olması lazım bunun. Evet, yes. Mavi el. Poppy Playtime'ı YouTube'da çok iyi seyrettim. Yani şimdi oyun videosu çeksem artık pek korkacağım bir şey yok. Ama o değil, ben şimdi bak buna şüpheli yani. Bu tip ne abi, hiç böyle bir şey görmedim ben Minecraft'ta. Minecraft'ta bayrak olduğunu bile unuttum ben hatta. Evet, hala kıramıyoruz. O yüzden bunu tam buna değdirmemiz lazım. Hayır. Manyak adam değse de şöyle bir. Eyvah. Hayır, hala değmedi. Heh, tamam. Şimdi olur mu? Olur. Böyle de geçebiliyoruz. Öncekileri yaptığında. Bu defa aşağı şey üstüme koşturacağını söylemeyin bana. Aşağısı dolu. Eyvah, anahtar elinde değil değil mi bunun? E, bu arada ters yapmışlar. Eli burada olması lazım. Sabah yapalım oyunu şöyle, çünkü zaten çok fazla karanlık olursa arkadaşlar siz göremezsiniz. Oha, çok, çok güzel olmuş lan. Sarı geldi, hadi kapı var. Şimdi ama abicim ben şimdi yarım saat bunları arayacağım deme bana ya ama ya. Süre ve vakti kısıtlı ya. Şu köşelere bakayım, her zaman köşelerde olur. Ya telefona bak manyak ya. Bu ne? Çok fazla uzun yazılar var, okumak istemiyorum hiç. Nereye koyacağımı ben biliyorum zaten. Şu telefonu birazcık daha az da olsa gerçi. Burayı açacağız abicim. Sonra buraya. Ya telefona bak arkadaşım. Yağmur başladı bir de. Yağmur kastırıyor oyunu ya. Yağmuru aç bir de şunu aç, ne olur ne olmaz. Ne?
Bu ne lan? Çabuk kırılan bir şey vardı burada. Neydi o çabuk kırıldığını? Burayı yapmamışsın kanka. Bak burayı da unutmuşsun. O zaman kırabiliyor mu? Kırabiliyorum bak. Çünkü orayı koymamış. O kadar mod tasarlıyoruz abicim, yapmıyoruz ama bak. Bak burayı güzel yapmışlar aslında. Da orayı sen nasıl unutursun şimdi sen? Eyvah. Canavar spawn olmazsa güzel. <gasps> Ay adam. Gerçekten ödüm koptu. Gerçekten şu Huggy Wuggy sandım. Çok karanlık ya. Örslerde merdiven yapmış böyle. Ama telefon yetmez mi artık vallahi ya. Bu arada bu ne ya, böyle tak diye kırılıyor. Elime de gelmiyor. Yine şey şalteri açabiliyor muyum? Hayır. Açamıyorum, tıklayamıyorum. Ve tepede... Aa, izliyor oradan. İzliyor oradan. Tepede bu sefer kepçesi var. Aa, hayır telefon. Telefonum mal işte. Ya abicim çok uzun sürebilir bu ya telefon. Ben öyle tıklıyorum, telefon otomatik geriye algılıyor bak baba. Mavi bulduk. Yapıştır. Bu arada yine iki bölüm ayrılacak, evet. Onu ben de fark ettim. Ay ben bu telefonun mallığına ya. Bak ya nerelere tıklıyor bak, ben nereye tıklıyorum, bu nereye, nereye tıklıyor. Bak ya. Elimi ben şuraya tutayım en iyisi. Buraya da koymuş çakal. Ha, sarıyı da bulduk, kırmızı kaldı geriye. O kırmızı adam nerede? Ee, başka bir yer kalmadı. Ana başka bir yer yok. Başka daha neresi olsun ki? Burası var. Burası var. Burada yok. Heh, tamam. Bitti. Gidiyoruz üst kata. Şalteri açabilmek için şey yapacağız. Şunu da buradan böyle açacağız. Geçebiliyor muyuz? Geçebiliyoruz. Tamam. O nasıl yapıyoruz o ayarları ben anlamıyorum ama güzel yapıyorsunuz yani. Ee, düşmedi. Evet tamam. O kepçenin içine düştü. Çok güzel.
Ha, kırmızı balık olta, kırmızı el yazacağınıza gitmişsiniz sadece olta. Açabiliyorum. Bak bu sefer kapı koymuşlar. Bak burada da kapı var. Bak bu birazcık farklı yapmışlar he. Sevdim bunu. Mavi elimizi yapıştıralım buraya. Gidemiyoruz. Gidemiyoruz, yetişemiyoruz oradan. İlla buradan dolanacağız böyle. Şunu saracağız. Sonra geleceğiz buraya. Bununla bununla vuracağız. Abi şunlara artık bir isim koyar mısınız acaba? Şalter şalter deyip oyunu şey yapmamışsınız, hiç isim koymamışsınız. Ama haritaya yemek göstermişsiniz. Haritaya yemek. Güzel. Abi. Tek orada ışık var. Oraya nasıl gideceğim ben? Ay aşırı karanlık ya. Göremiyorum. Şurada kapı mı bu? Açabiliyor muyum? Hayır. Şurada şeyi yapacağız. Tamam. Bu ne böyle? Burada da bir şey var. Heh tamam, şöyle. Bir ışık kaynağı geldi sonunda elimize. Geçemiyorum bak burada çakala bak. Oraya da şey koymuş. Hayır, lamba gitti. Lamba adam niye gittin? Lamba adam! Çok zor. Ya telefonum bir de donuyor, ekstra da zor.